Sanal para birimi Ethereum nedir? Bitcoin'den farkı nedir? İlk bakışta bir altcoin gibi görünse de aslında altcoin'lere göre daha fazla yenilik içeren bir dijital para birimidir. Kurucuları Vitalik Buterin, Charles Hoskinson, Anthony Dior, Gavin Wood olmak üzere dört kişilik bir ekiptir. Bitcoin mantığından yola çıkarak oluşturulmuştur. Kendisine ait özel bir yazım dili vardır. Bu işletim sistemi kullanılarak merkezi olmayan yazılım protokolleri geliştirilmesine olanak sağlanır. Böylelikle aynı ana işletim sistemi içerisinde ve tek bir blok zincir üzerinden kabul edilmiş kontratlar kullanarak binlerce altcoin yaratmak mümkün olabiliyor. Ethereum aslında temel olarak Bitcoin ile aynı teknolojik yapıyla çalışıyor. Bitcoin'in daha da geliştirilmiş hali diyebiliriz. Ethereum, Bitcoin gibi merkeziyetsizleştirilmiş, şifreli ve güvenli işlemleri mümkün kılan blok zincir teknolojisi ile geliştirilmiştir. Peki bu blok zincir teknolojisi nedir? Sanal para birimlerinin kaydının tutulması için hesap hareketlerinin kaydını temsil eden bir veri yapısıdır. Ethereum, Bitcoin'de olduğu gibi ağa katılan kullanıcıların bilgisayarlarının donanımlarını kullanarak yeni coinler üretebileceği şekilde geliştirilmiştir. Ethereum'da yeni coin üretmek için Bitcoin'den farklı olarak C P U yani bilgisayarın işlemcisini kullanmak yerine yani çok daha seri çalışan ekran kartını kullanıyor. Ethereum ile Bitcoin ile kıyaslandığında farklı bir algoritma kullandığı göze çarpabilir. Bu da onu Bitcoin madenciliği için özel olarak geliştirilen donanımlarla uyumsuz hale getiriyor. Ethereum'un kullandığı algoritma ismi ise Ethash olarak anılıyor. Oldukça hızlı büyüyen bu sistemde Ethash iki bin on beş yılının son aylarında sıfır nokta kırk iki dolar değerindeyken iki bin on yedinin ilk aylarında on iki dolar değerini bulmuştur. Bitcoin ile Ethereum ise hep kıyaslama içerisinde olunca Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin Bitcoin ile yapılan kıyaslamalar için şöyle bir açıklamada bulunmuş. Eğer dijital paralar ile dünyadaki değerli kaynakları karşılaştıracaksak Bitcoin'i en popüler maden altın, Litecoin'i ise ondan sonra gelen gümüş olarak kabul edebiliriz. Bu durumda Ethereum diğerlerinden tamamen farklı olarak petroldür. Çünkü Ethereum'un arkasındaki teknoloji geleceğinin internetinin enerji kaynağı olacaktır. Bu nedenle biz Ether'i kripto yakıt olarak adlandırıyoruz. Bu durum ise Ethereum platformunun ihtiyaç duyduğu enerji ile sağlanacak.